Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere bankadan paramı falan çektim. Hayvanları satmaya götüreceğim. Ama iki tane atım ölmüş galiba. Öyle duydum. Hep genellikle eskiden dişi falan karışıktı. Şimdi e, bir bu kaldı. iki üç dişilerdi zaten satılacak olan. Bir de şu dişi var ama bu özel bir dişi. Bu onlardan daha hızlı. Yani bir de ben bunu özellikle yarışlara falan soktum. Güzellik yarışına. Üçüncü geldi. Diğerleriyle aynı hızda olmalarına rağmen güzellik olaraktan o üçüncülüğü olduğu için ben bu atı hatta e, bir kere vurayım. İşte o atı e, arkadaşlar yarışa soktum ve güzel oldu. Her neyse boş yapmadan arkadaşlar pazara götüreceğim. Hem de böyle atı alayım da bir tanesi hemencecik topuk yapıyor ya. Gel. Gel oğluşum gel. Kaçmayın. Kaçmayın, gel gel. Bağla. Bağla, vallahi bunlar kaçarsa kaçar. Bunlar azimli bir takım. Gel. Gelin oğluşlarım benim. Hem de arkadaşlar bunlar erkek. Dördü de erkek. Daha eşekler de satılacak arkadaşlar. Yani daha çok uzun yolum var. Hem de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak bedava. Şimdiden söyleyelim. Gel. Gel. Arkadaşlar hangi yola girdik lan biz? Şu ipleri alalım. Lazım olacak. Gel. Gelin. Siz ikinizi ben bir bağlayayım. Bağla. Gel. Gelin. Oğlum siz sizle uğraşıyorum ya. Bana Allah sabır versin ya. Bunlarla uğraşmak çok zor arkadaşlar. Bakın. Başka at falan görünce öldürürler bunlar. Şimdilik ben varım diye. Şu anda bunlar iple bağlı olmasalar kaçarlar. Ve onun gırtlağına yapışırlar. Gırtlağına. Şimdilik ben varım diye böyleler. Ama zeki hayvanlar ha. Sahibi gelince uslu. Ha ama sahibi yokken içinden geçiyorlar ha. Hatta ben varken bile böyleler. Deliler onlar.
Satak kardeş. İp düşürüyoruz ya. Arkadaşlar. Bir sürü ip. Gel. Gelin. Gelin. Şurada bir tane boş büyük bir tezgah vardı. O tezgaha geçeceğim. Sonradan zaten hemencecik e, muhtara gideceğim. Muhtardan arkadaşlar parasını ödeyeceğim muhtara. Aha da geldik. Piş, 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 piş. Gel. Gel. Gel kır. Yes, yes, yes. Gel lan. Allah Allah. Sizle mi uğraşacağım? Aha da arkadaşlar. O değil de koskocaman adam yer yapmış. Benim bölgeme yer yapmışsın. O değil de içi de bomboş ya adam. Hepsini satmış. Gel. Gelin lan. Gelin oğlum. Gelsenize. Oğlum şu ikisi kavga ediyorlar ya. Gel. Gel. Heh, gel. Kolay gelsin abi. Kolay gelsin. Mi? Abi ne diyeyim? Abi demeyeceksin. Kralım diyeceksin. Yok daha başka bir şey ister misin? Şaka yaptım lan. Ne istiyorsun? Abi şurası senin boş ya. Ben hayvanlarımı katsam olur mu? Ben de şurayı kiralayacağım. İyi madem. Zaten benim orası boş. Aga şu. Lan sen boşta mısın? Gel. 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 Gel gel gel. Anam burası arkadaşlar. Şurayı kıralım da hayvanlarım gelsin. Oy oy arkadaşlar. Arkadaşlar. Diğer ikisi nerede lan? Abi buraya sıkışmışlar ya bunlar. Aga siz ne biçim bir deli malsınız ya. Kavgaya tutuşacaklar. Gel. Gel gel gel. Evet arkadaşlar getirdik de. Üst Allah'ım ya. Üst üste çıkacaksınız değil mi? İlla bir üst üste çıkacaksınız. Oğlum sen de gel ya. Arkadaşlar vallahi psikolojim bozuluyor.
Oğlum hayvan. Aga bu ne biçim hayvan ya vallahi. Şunu çöz birader. Gel. Gel. Nereye turlayacaksın sen? Gel ya. Allah Allah. Gel. Geç geç. Geç içeri. Gel lan. Gel. Evet arkadaşlar. Şunu şuraya şöyle. Heh. Geç. Aga bu da ne biçim sıkıştın oğlum sen ya. Sen ne biçim sıkıştın? Gel. Gel ya. Bak kendi arzusuyla girdi içeriye. Helal olsun. Evet arkadaşlar. Piş, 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 piş. Allah şunu koyduk yanlışlıkla. Arkadaşlar. Girer misin içeriye? Sen de mi kaçacaksın? Kaçmasan olmaz mı? Aga ne biçim bir düşüncem var. Kaçamazsın lan. Gel ben seni daha satacağım aga. Gece oldu lan. Siz dördünüzle uğraşmak beni bitiriyor bitiriyor. Gel. Seni de şuraya bağlayalım. Allah kahretmesin sizi ya. Aynen üst üste çıkın aynen. Aynen ya. Siz illa bir üst üste çıkın arkadaşlar. Heh, şöyle sizi kapattık ya. Bravo. Bravo valla. Bugünlük bu kadar kardeşim benden. Size de eyvallah. Abi sana ne oldu? Orası kapattı galiba. Hem de arkadaşlar kapatmış olabilir. Galiba diye kendimle konuştum. Yani kapattı galiba. Ama belki de bir şey de olmuş olabilirdi. Aga neden ben uyuyamıyorum? Her videoya girdiğimde illa uyuyamak zorunda mıyım ben? Her videoya girdiğimde böyle oluyor arkadaşlar. Yani böyle bir şanssızlık işte benimki de. Hemencik kapatalım. Neden? Aga heh, sonunda lan. Bomba şef. Da uyuyordum sonunda. Oh be. Mis gibi arkadaşlar. Daha köpeklerin parası toplanacak. Arkadaşlar şöyle kılıncımı da alayım. Gel lan. Ne yapabileceksin aslanım sen bana?
Arkadaşlar ya. Canımı sıkıyorsunuz. Ne yapabileceksin ha? Ne yapabileceksin ha? Evet arkadaşlar. Bir şey yapabilecekmiş gibi. Oğlum demir şeyim var diye. Lan zombi köylü olmuş ya. Allah kahretmesin sizi. Her neyse arkadaşlar. Hem de haberleri var para alacağımdan. Paraları koymuş olmalılar. Arkadaşlar şöyle koy ya şunu da. Her neyse paraları toplama zamanı geldi. Evet arkadaşlar. Hem de bahşiş de veriyorlar arkadaşlar çoğu. Şöyle. Elmas da vermişler bir bahşiş. Bir, iki tane de bahşiş olaraktan zümrüt. Teşekkürler lan. Ha, şuradakileri de unutmayalım arkadaşlar. Ana arkadaşlar. Bizim kaçırdığımız eşek. Hemencik yakalayayım. Kaçırdığımız eşek. Gel. Kaçan ve kendini kurtaran eşeğimiz köye gelmiş. Aga ne biçim bir kişisiniz lan siz. Her neyse orada dursun. Şöyle eve izinsiz girmiyorum. Yani şu yan tarafa e, hani küçük çiftlik var ya arkadaşlar. İşte oradaki adam altı tane elmas koymuş. Allah razı olsun. Evet bakalım. Buraya girdik. Şöyle altı. altı da bundan. Aga. Zümrüt çok vermişler ya. Allah razı olsun. Da. Evet arkadaşlar hızlıca gidip diğerlerini de toplayalım. Hızlıca. Şöyle. Evet arkadaşlar. Oh mis gibi. Ama enerjim tükendi arkadaşlar. Ay ay. Kolay gelsin abi. Sağ ol yeğenim. Abi sen bir yumuş alıyorsun bir al çalıyorsun. Yeğenim sen bana böyle iyi davranırsan ben güzel konuşurum. Tamam abi. Hem de abi ben köye ev yapacağım da ben inek arıyorum. iki yaşında olacak. Ha ama hiç doğurmamış bir tane inek olacak. Var mı sende? Kardeşim iki yaşına girmemiş ama iki yaşına çok az kalan bir tane ineğim var. Hem de kendi ineğim. Kaç para abi ve kaç ayı var? Ayı bile yok kardeşim. Sadece bir hafta kaldı. Bir hafta mı kaldı abi? Kaç para?
Kardeşim ben o hayvan çok güzel. Annesi de dışarıda. Tamam abi, o ineği e, ikide bir görüyorum. Kaç para? Kardeşim sen bana onun için dokuz bin lira ver. Al götür. dokuz bin lira mı? Aynen kardeşim, dokuz bin lira. Abi biraz indirim yapabilir misin? Kardeşim zaten son fiyatım bu. İyi madem abi. Ha ama o hayvanı satma, ben alacağım. Hatta ben sana kısaca şöyle şuraya koyuyorum paranı. Şöyle koydum abi paranı. on bin lira. Ben senin üstünden alırım o hayvanı. Hem de abi bana iki yaşında dana da lazım ya. Hmm, kardeşim. Ee, bende bir tane dana var ama çok yaşlı yani. iki yaşında değil. dört müydü? üç yaşında mı ne? Ha ama şuradaki hani karşıda demirci var ya. Evet abi. İşte onda iki tane iki yaşında dana var. Ha ama adam e, on beş bin ila on altı bin arasında satıyor. Tamam abi, teşekkürler. Ha ama sadece bir tanesini satıyor. Bir tanesi kendine kalacakmış, öyle söylüyor. Tamam abi. Şöyle ben elmasımı da alayım. Gideyim abi. Teşekkürler kardeşim köpekler için de. Abi asıl ben sana teşekkür ederim. Sen bana daha çok para verdin. Bir şey değil kardeşim, bu insanlık görevi. Aga çok iyi insan ya. Ben bu abiyi çok seviyorum artık. Hayvanı aldık. Evet arkadaşlar. Şöyle sekiz elmas. Bir de bahşiş zümrüt. Allah razı olsun. Hadi bye bye. Evet arkadaşlar, sonradan o konuyu konuşacağım. Ama ilk önce ana minik köylü arkadaşlar, minik köylü oldu. Her neyse. Arkadaşlar şimdi diğer hayvanlarımı getireceğim. Diğer hayvanları getirelim ki istediğim şey olsun. Satalım. Hem de arkadaşlar artık şu bakkala ıı, şey bakıyor. Dediğim gibi muhtar bakıyor. Ana muhtar gitmiş ya, kapatmış.
Abi ben muhtarı nereden bulacağım ya şimdi? Dur lan, muhtarın oğluyla bulursam konuşayım. Muhtarın oğlu. Şey, şey sen muhtarın oğlunu tanıyor musun? Tanıyorum ben. Onun yeğeniyim. Nasıl yeğenisin? Yani onun babasının yeğeniyim ben. Ha tamam. O zaman sana bir şey söyleyeceğim. Ne? Şey ben e, şuradaki hani büyük bir tane satma standı var ya. Evet. İşte ben orayı kiralayacağım. Oranın kirası kaç biliyor musun? yirmi beş külçe altın istiyor. Günlük mü yoksa sonsuza kadar mı? Sadece bir haftalık. Tamam. O zaman ben sandığa koyuyorum. Benim koyduğumu söylersin, tamam mı? Tamam, ben gidiyorum. Aga gitti lan. Hızlıcanaktan gitti bir de. Arkadaşlar hızlıca şöyle yirmi beş altın külçe istiyormuş. Biraz fazla istese de yapacak şey yok. Neyse şöyle yirmi üç, yirmi dört, şöyle yirmi beş, şunu koy. Şöyle on beş de bana kaldı. Evet arkadaşlar şöyle mis gibi oldu. Evet arkadaşlar köpeklerin parasını aldık arkadaşlar. Yani haftalık verdiği iyi oldu. Ama ben arkadaşlar haftalık kullanmam. iki üç günde satarım. Sadece hayvanları götürdüm mü videoyu kapatırım. Arkadaşlar sonradan satarız. Sonradan onun parasını da cepledik mi köyden arazi alıp hemencicik yaparız. Mis gibi olur. Ama şu yağmurda da ıslanıyorum arkadaşlar. Karnım da acıktı. Evet şöyle. Şurada arkadaşlar hayvanlar da ıslansa da hem de arkadaşlar burayı biraz daha büyüteceğim. Ay yazık yazık. Bakın şu erkek at arkadaşlar. Şu da dişi at. Ay arkadaşlar karıştırıyorum ya. Bu da dişi at. Bu da dişi at. Hadi götürelim. Gel. Gel kuzum. Gel. Gel gel. Kaçma kaçma. Gel ya. Aga. Bunlar da istiyor bir şeyler. Gel. Bu kadar ata bakmak yani zor oluyor. Güzel atlar olsalar bile yani Yani ister istemez yapmak zorundasın. Gel. Aha da geldiler. Şuradan da şu ikisini alalım. Şunları da satalım arkadaşlar. Sen de gel. Bağla. Gel. Gelin şuradan gidelim. Arkadaşlar şunu alalım bir de. Şu eşeği de aldık mı? Bağla. Gel. Yavaş yavaş gideceğiz arkadaşlar artık. Bakın. Eşekler, atlar falan zorlayacak. Gel. Gelin. Arkadaşlar. Eğer hızlıca gelirlerse hızlıca götürürüm onları. Ama hızlıca gelmeleri lazım. Gelin gel gel gel. Gel. Tamam. Yani arkadaşlar benim eşeklerim falan hazır. Atlarım da hazır. Yani ona göre daha saman alacağım. Ve tarla da yapacağım arkadaşlar. Tarla da yapmamız lazım. Yoksa ben hayvanlara her zaman satın yem alırsam ben hiç kar yapamam arkadaşlar. Ondan dolayısıyla yani tarla da alacağız. Köye de yerleşeceğiz. Bayağı bir masraf olacak. Zaten yirmi beş bin T L param vardı. Onu gitti arkadaşlar. Ama köpeklerden aldığım paralarla ve hayvanlardan aldığım paralarla yükseleceğim arkadaşlar. Ve bu sayede arkadaşlar Creeper geliyor. Creeper. Creeper geliyor arkadaşlar. Koy. Bağla. Bağla bağla. Arkadaşlar bağla, kaç. Kaç. Evet. Arkadaşlar. Arkadaşlar içeriye girecek. Hah, yat arkadaşlar. Oh be. Rahatladım. Ama ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oldu? Aga yeniden de. Ha, galiba şuraya sıkıştım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hayvanlarıma bakayım. Buradalar. Ve Creeper da burada değil değil mi? Değilmiş. İyi o zaman arkadaşlar. Yoluma devam edebilirim. Aga sen hayırdır ya. Psikolojimi bozma benim. Bas git. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bağla. Hızlıca bağla arkadaşlar. Bunlar kaçar falan. Bunların ne yapacağı belli olmuyor. Bağla. Gel. Arkadaşlar şuna bakın ya. Gel. Ne olacak bunlara bakınca? Gelin. Gelin. Daha eğer sizi satamazsam elimde kalacaksınız. Bu kadar mal elimde kalırsa eğer arkadaşlar, zaten yem almam imkansız gibi. Yok fiyatına satarım. Bu da benim zararım olur. Arkadaşlar zaten eşeklerin fiyatları belli. Yani ona göre fiyatına göre vereceksin. Ha ama bu eşekle o eşeğin e, fiyatı aynı olmayacak. Biraz daha pahalıya satarım ben. Yani bana geliş fiyatı, yani başkasına geliş fiyatı kısaca arkadaşlar sizce kaç olur? Elbet ki yani böyle şunları da koyayım da arkadaşlar, bunlar burada kalacak çünkü. Yani ben bunları yedi zümrüte satarım mı? Şaka yaptım. Başka yerlerde öyle satıyorlar. İki eşeği kampanyalı fiyat diye. Ama aslında adamlar alsın diye yapıyorlar bu şeyi, kampanyayı. Yani o yüzden inanmayacaksın çok fazla. Her neyse gelin. Aga bunlar da elimin altına geliyor. Gel. Bağla. Bağla. Aga bak at kaçacak. Belli. Bağla. Bağla. Gel. Gel. Dur. Dur le. Gel. Gel. Sen şöyle bir gelin de siz ikiniz. Seni bağlayayım. Seni de bağla. Gel. Aga sen ne? Hayırdır ya. Aga gel.
Gel. Gel hadi korkma le. Arkadaşlar şunu da koyarsak oraya. Mis gibi. Gel. Gel seni de koyacağım. Tamam, mis gibi oldu. Bunlar erkek atlar. Bunlar burası dişi tarafı. Aga sen ne yapıyorsun ya? Dayağı yiyeceksin. Sonradan hastalanacaksın dayak yediğin için. Çünkü yara kapıyorlar arkadaşlar bunlar bu yüzden. Yara oluşuyor. Yaralarda bunlara enfeksiyon oluyor. Sonradan ölüme kadar gidiyor. Yani ben böyle önceden dört at öldürdüm. Böyle döve döve. Yapmak istemesem bile yapıyorsun arkadaş. Yani sinirlendiriyorlar. Sinirlendirmeseler anlayacağım ama sinirlendiriyorlar işte. Yani yapacak bir şey yok yani. Böyle böyle dayanacaksın arkadaş. Yani bakın. Riş. Yaskale yases. Her neyse arkadaşlar. Abi şu inek kaç yaşında? üç yaşında kardeşim. Tamam abi. Neden sordun da? Abi çünkü ben inek alacaktım da iki yaşında olması lazım. Hiç doğurmamış olması lazım. Ha, tamam kardeşim o zaman. Hadi. Riş, riş. Öf ya, sizle mi uğraşacağım ben? Her neyse arkadaşlar. Bunları da satıp parasını alırım ben. Ama yani bu bölümlük de bu kadar yeter. Ben de yoruluyorum. Yarım saate yaklaşmışız. Yani yirmi yedi dakika olacak. Yani bu da insanı yoruyor. Ondan dolayısıyla abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmak bedava. Yorum yapın. Like atın. Bedava. Yani sanki yorum atınca ölüyorsunuz. Beğeni atınca ölüyorsunuz. Aga abone olmak bedava diyorum. Hiç kimse abone olmuyor. İzleyenler abone olsa arkadaşlar, şimdiye biz yani yirmi otuz abone olurduk. Çoğu kişi abone olmuyor. Hatta izleyenler izliyor, abone olmuyor. Abone olmak gerçekten bedava. Ha ama yine de abone olmayacaksanız olmayın yine de.
Yani benim gibi bir YouTuber'a destek olun. Mesela şu anda dört aboneyiz. dört. dördü de bedavadan abone oldu. Biliyorum. dördüne de para kesilmedi arkadaşlar. Biliyorum. Yakın arkadaşlarım abone oldu. Bir, bir tane yakın arkadaşım abone oldu arkadaşlar. Ee, ona hiçbir para kesilmedi. Çünkü abone olmak bedava. Abone olup like atın. Bu kadar. Her neyse. Bu videoda sonradan görüşürüz. Hadi bay bay.